Sadıkoğlu yemekler, Şemsettin Sadıkoğlu. 500 milyon sağ olsun, var olsun abi.
Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Rabbim hayırlı uğurlu etsin.
Allah Gerek spas.
İnşallah.
Siz de bizi onurlandırın.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Düğünümüze il dışında, yurt dışında gelen bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir düğün hazırlamışlar. Bu düğünde gerçekten bizi sevenler, sevmeyenler, herkes şu anda burada bulunmaktadır. İran'da katılanlar var, Rusya'da katılanlar var, ondan sonra Azerbaycan'da katılanlar var, Irak'ta katılanlar var. İl dışında dediğimiz Antalya, Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, her tarafta katılanlar var. Herkese teşekkür ediyorum. Gelin ve damata da mutluluklar diliyorum.
Şu an doğrudur. Dört çocuk babasıyım. İlk çocuğumun düğünüdür. Çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. 3500-4000 kişiye yakın bir daveti var. Yurt dışından gelen var, yurt içinden gelen var. Akrabamız var, dostumuz var, eşimiz var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadılar. İrez ailesi adına da selamlarımı söylerim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi onure ettiler, şeref verdiler bize.
Kendi özgür iradenizle Sayın Bayram İrez Beyefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Aslı Güngöralp hanımefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyoruz size de.
Bize bağışlasın. Nice nice yıllar içerisinde mutlu bir şekilde yaşasınlar. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Damadın sarışı Murat Akan. 500 sene vermiştir. Hele hele vesa vesa şaha. Serhedü Çavan, Burhan abi, Tek Burhan Ölmez, Serçavi men, Serseri men, Fevzi abi.
İçin 2000 TL vermiştir. Emin Bahtı Şenol'a altına. TL vermiştir. Emin Bahtı Şenol'a.
Halil Aldemir, Borusan. Hey canı canı.